Amellerimiz gibi isek nasıl olacak bizim halimiz? Dilde bir şey söylüyoruz, kalpte başka bir şey söylüyoruz. Olsak nasıl olacak yani? Nasıl olacak? Ne yapacağız biz? Kim kurtaracak bizi? Ha? Kim kurtaracak? Yetişledik. kim kurtaracak? Bugün duydum bizim çok uzaktan bir tane akraba, 20 yaşında, gencecik, Allah şifa ihsan eylesin. Bir anda felç inmiş, bir anda. Şimdi 30 gündür hastanedeler yani. Bir anda böyle bir ahval üstüne geldi. Sonra pişman oldun durdun. Ne olacak? Ne olacak yani? Nasıl olacak? Bir tanesi anlattı işte uzun süredir işlerle meşgul oluyormuş. Bir arkadaşı namaza gel namaza gel diyormuş. O da diyormuş ya benim dünya işlerimi bilmiyor musun? İki saat vaktim yok diye. Allah Azze ve Celle o aortu bir yırtıyor. Aortta iki katman var ya içerideki katmanı bir yırtıyor böyle bıçak vurur gibi. Üstteki katman da böyle şişiyor. Üç buçuk santimlik aort 11 bir santim oluyor. Bitmiş ya. Bitmiş. 16 gün komada yatmış üç ay sonra babası vefat ediyor iki yıl boyunca doktor yerinden oynatmamış yani babasının cenazesine gidememiş ne oldu hayat bu kadar mı ucuz evet bu kadar ucuz yani hayatın maddesi ucuz manası çok pahalı gelin manasını keşfedelim yoksa ucuza ucuza satıyoruz gidiyoruz ya kazandığını da yemiyor ki yani 5 çukaldadan fazla kaç yiyebileceksin 5 gömlekten fazla ne yiyeceksin yani bir arabadan başka neye bineceksin yani gerçekten amacı olmayan bir şeylerin etrafına koşturuyoruz yani bunların amacı olursa onlara lafım yok ama amacı olmayacak şekilde hırs damarıyla koşturup duruyoruz ondan sonra da Vallahi yani işte biz de Allah için ömür feda ederiz. Kelime-i tevhid mi? Ya geçen komşunun kafasına bura vura anlattım. Hiçbir şey anlamadı. <laughs> biz biz efsaneyiz. O anlamadı yani. Maşallah.